Metabolik cerrahi aslında gayet bilimsel, oldukça yaygın uygulanan bir cerrahi yöntemi. Metabolik cerrahinin anlamı bir cerrahi yöntemle vücudun metabolik faaliyetlerini, işlevlerini değiştirme işi. Şeker ameliyatı tabiri kullanılıncaya kadar aslında yaklaşık 1960'lardan beri obezite tedavisini yaptığınızda şeker hastalığının düzeldiğini biliyorduk. Ama bu daha popüler adla anılınca sanki yeni bir cerrahi yöntem gelmiş gibi, yepyeni bir branş oluşmuş gibi bir algı oluştu. Aslında bu doğru değil. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Bu obezite tedavisi kadar eski bir kavramdır. Zaten obezite şeker hastalığına neden oluyorsa obeziteyi tedavi ettiğinizde de şeker hastalığının düzelmesi son derece normal bir şeydir. Ki birçok çalışma obezite cerrahisi yaptığınızda, ki bunun metabolik etkileri çok belirgindir, %85 üzerinde hastanın şekerin düzeldiğini bize göstermiştir. Peki şeker ameliyatı ismi nereden çıktı? Da bu popülerize etmek kaygısından, birazcık da bu konuda pazarlama açısından karşımıza çıkmış bir tabir. Şeker ameliyat, yani diyabetin cerrahi tedavisi hem yapılabilir hem de bazı durumlarda yapılamaz demek daha doğru olur. Örneğin tip 1 şeker hastalığının cerrahi tedavisi mümkün değil. Ama obeziteye bağlı olarak oluşmuş tip 2 şeker hastalığının cerrahi tedavisi bu bariyatrik ve metabolik cerrahilerle mümkündür diyebilirim.